Hayrettin Karaman yani müthiş bir karizmaydı. Asistan olan yeni arkadaşlar nerede bir tanımadıkları adam varsa hemen yakayı ilikliyorlardı. Olur ya, Hayrettin Karaman olabilir. Bizim Muhsin Demirci Hoca var. Hafız, çok güzel Kur'an okur, tefsir alimi. Değil mi? Bunca kitabı var yani adam. O şimdi böyle Hayrettin Karaman, Hayrettin Karaman hep ne zaman, nerede, nasıl karşılayacakları belli değil. Birisi böyle iri yarı, birisi böyle etmiş. Hemen dedim, aha bu Hayrettin Karaman. Yakayı ilikledim, vardım, tekmil verdim. Meğer o da kendileriyle beraber asistanlık imtihanını kazanan birisiymiş. Yani böyle Hayrettin Karaman imajı hepimizde vardı o zaman. Onu anlatmaya çalıştım. Şimdi Hayrettin Karaman işte o zamanlarda din tahripçisi, işte kimilerine göre reformist, efendim, müçtehit taslağı, daha neler diyorlar, mezhepsiz. O zaman mezhepsiz en ağır küfürdür, biliyor musunuz? Yani dinsiz demekten daha kötü bir şey yani. Küfür, bayağı küfürdür. Mezhepsiz Anadolu kültüründe hocaya demediklerini bırakmadılar ya. Hoca ne istiyordu biliyor musunuz? Hoca diyordu ki, hiç olmazsa 4 mezhepten de istifade edelim ya. Tecdit olsun, bir yenilenme olsun. Yani bir adama yedisinde yediğini, giydiğini, 70'inde giydiremezsin ki kardeşim. Yani bunca zaman geçmiş, bunca özellikle son zamanlarda çok hızlı bir değişim vetiresi yaşadık, yaşıyoruz hala. Yani düşün ki toplayıcılık dönemi, işte avcılık dönemi, hayvancılık dönemi, tarım dönemi. Tarım dönemi en uzun bir dönem. Ve bizim İslam fıkhı açısından istikrar dönemi, en parlak olduğu dönem. En parlak olduğu dönem. O dönemde yazılmış olan kitaplarımız bugün işte modern sanayi devrimini tamamlamış, bilim çağını yakalamışsa efendim, toplum için uymuyor.
Uymuyor. Dolayısıyla bunları hani değiştirelim. Değiştirelim. Özü, esası koruyarak değiştirelim derken efendim hocaya demediklerini yapmadıklarını kalmadı. Ama sonra ne oldu biliyor musunuz? Sonra epey demek ki köprünün altından da sular aktı. Arkasından bizim nesil geldi vesaire. Efendim sonra hoca şimdi günümüzde birçokları tarafından muhafazakar sayılıyor. Muhafazakar. Hoca, bilmiyorum, ben biraz vefasız biriyim. Yani çok böyle belki o köylülük psikolojisiyle hep kaçarım. Sevgim yüreğimdedir. Efendim böyle gidip de hani böyle hani kedinin sahibine böyle sürelenmesi var ya. O türden beceremedim de. Ama benim kendisini de sevdiğimi de bilir efendim. Dolayısıyla bazı böyle şeylerimiz oldu. Yani böyle. Şimdi hoca zeki, unutmayın. Şimdi benim de bir huyum var. Ben mezun olduğumdan beri talebeyken de vaaz ediyordum. Hala ediyorum. Kürsüden alakamı kesmedim. Bu kürsüdeki konuşmalarım sırasında hiçbir zaman fıkıh problemleriyle ilgilenmedim. Hep ahlaki konuları işledim, iman konularını işledim. Ama iş ilim meclisine gelmişse orada da dağarcığımda ne varsa ortaya koymaya çalıştım. Sara Hanım da bunlardan birine tanıktır. İşte o Diyanet'in Boğaz'da bir büyük otel vardı. Şimdi restore ediliyor galiba. Neydi o? Tarabya Oteli'nde o Diyanet'in ilk istişare toplantısında işte biz de Hayrettin Hoca'nın bulunduğu gruptayız. Yaşar Nuri Hoca da var. Salih Akdemir var. Allah rahmet eylesin, geçenlerde vefat etti. Şimdi orada, tabii orası özel bir yer. Yani orası cami kürsüsü değil ki. Orada ne düşünüyorsak söylememiz lazım. Doğrusu İzmir'de bir arkadaşımız bu değişim konusunu ele aldı. Fakat ürkek, böyle mehter takımının yürüyüşü gibi iki adım ileri atıyor, bir adım geri gidiyor. Şimdi ben de söz aldım. Dedim bu mesele çok önemli bir mesele. Öyle vaaz edilmez, böyle vaaz edilir. Uç örnekler de vererek görüşümü anlattım.
Yaşar Nuri Hoca demesin mi? Şeyhülislamlık tarihi de dahil en tarihi konuşma benden işte. Arkasından Salih Akdemir bir atıfta bulundu mu? Şimdi bunu hoca yazmış. <laughs> Yazmış. Efendim 2002 yılında Kurav var Bursa'da, Kurav, Kur'an Araştırmaları Vakfı. Onlar böyle sempozyumlar düzenliyorlar. Sempozyumun adı da İslam hukukunun dinamizmi. Ben de bir tebliğ yazmışım ki hocaya göre 100 almam lazım. Hocayı biliyorum ya. Yani hocayı yegane varisi benim dedim ya. Yani o iddiamı sürdürüyorum ben. Bakmayın yani fazla tanınmadığımıza. Şimdi meğer hoca o toplantıyı fırsat bilmiş. Daha önce kimin çetelesinde ne varsa <laughs> ona da sırayla Yunus Fehmi Yavuz, Çorum'un dekanı Ferhat Hoca, bendeniz, ben de kürsüdeyim, Ahmet Yaman var yanımızda, efendim hocalarımız var. Şimdi hoca sırayla hepimizi teker teker sigaya çekti. Falanca yerde şunu diyen sen değil miydin? Ondan sonra. Benim dediğim de şuydu, özü. Vahiy önce insan fıtratıyla ilgili ya din. Önce yeryüzünden göğe ağar, sonra ilahi rahmetin müdahalesiyle yağmur olur, üzerimize yağar. Yani dolayısıyla dinimiz de fıtratımıza mugayir, insanoğlu olarak fıtratımıza mugayir bir hükmün olmaması lazım. Varsa onun üzerinde durmamız lazım anlamında, ama verilen örnekler biraz uçuktu yani. Doğrudur. Efendim, ama daha çok öbürlerinin atıfta bulunması asıl işi karıştırdı. Yani çok bilinmeyenleri anlat dediniz ya. Ha. Şimdi orada Ferhat Hoca'yı evirdi, çevirdi, bir güzel dövdü. <laughs> Bunlar niye dövüyor biliyor musunuz? Hani kasap sevdiği deri yere çalarmış ya, o kabilden yani. Çünkü bu adını verdiğim arkadaşların hepsi hocanın çok değerli talebeleri yani. Hayrul halef olacak talebeler.
Ondan sonra Yunus Vehbi Yavuz, bu hoca çok halim selim birisi zaten. Hocayı da dövdü. Ondan sonra Ahmet Yaman var ya yanında, ona Ahmetciğim diye hitap etti. Bana da dedi ki, Toroslu dedi. Hocam beni sevmiyor deme. <laughs> Dedi, Toroslu. Ahmetciğim dedi ya, bunu unutmayın. Toroslu dedi, hocam beni sevmiyor deme. Şimdi sana gelince dedi ve o yazdıklarını, tabii Yaşar Nuri falan demiyor ama belli ki asıl şey o yani. O olmasaydı muhtemelen der geçerdi yani. Ondan sonra bizi usulünce işte böyle patakladı, tozumuzu aldı. Ondan sonra sıra bize geldi, cevap verdi. Ben dedim ki, ben kimim dedim. Mehmet Erdoğan kim? Hoca da bize bir konferans vermişti. Parantez açıyoruz. <laughs> Hayrettin Karaman'ı Hayrettin Karaman yapan değerler nelerdir diye efendim ve İslam alimlerinden işte Ebu Hanifeler vesaireden sonra işte İz bin Abdüsselam gibi, efendim Şatıbi gibi, Şatıbi, El Muvafakat sahibi. Ondan sonra İbn Kayyim gibi, Hüccetullah el Baliga gibi. Hüccetullah el Baliga. Bir parantez daha açıyorum. Şimdi bu konferansta hoca, bu Hüccetullah el Baliga'yı hoca o kadar önemsiyor ki, daha önce Elmalı teşebbüs etmiş, başarısız olmuş. Çantay Hoca başarısız olmuş. Hoca demiş ki bunu ben yapacağım. Yapamamış. Böyle konuşurken ben de sol tarafında oturuyordum. Dedi ki bunu Erdoğan sen yapacaksın. Başım gözüm üstüne dedim. Kabul ettim. Ve o yayınlandı. Yeni Şafak'ta promosyon olarak dağıttı. Her evin kütüphanesinde belki var şimdi. Ben de onun mütercimiyim. Bir parantez daha açayım. O bahsettiği Şatıbi var ya, dört cilt usulde zirve bir adam makasıt konusunda. Onun da mütercimiyim. Onun da mütercimiyim ben. Ha bir parantez daha açayım. Efendim bize hoca Tunus'un meşhur Hayrettin Karaman'ı diyelim. Daha tabii Arap aleminde çok ünlü birisi. Muazzam bir kafa yapısı olan birisi. Onun Makasıd-ı Şeriat-ı İslamiyesi var. Yani biz de onu, hoca bize onu okutuyor derste. Ve biz, bendeniz Vecdi ile birlikte onu da tercüme etmiş birisi. Bahsettiği İbn-i Kayyım'dan Zad-ı Mead, onun da 1,5 cildini tercüme etmişim. Dolayısıyla ben bu kitaplarla, Hayrettin Karaman'ı Hayrettin Karaman yapan kitaplarla çok haşır neşir olmuş birisiyim. Böyle sıradan biri değilim yani. Şimdi hoca bizi dövdü, işte Toroslu falan dedi ya. Efendim Ahmetciğim. <laughs> Dedim ki hocam ben kimim? Ben Mehmet Erdoğan kim? O hocayı hoca yapan o isimleri birer birer saydım. Dedim ki 4 birim Şatıbi. 4 cilt çünkü. 4 birim Şatıbi. 2 birim İbn-i Kayyım. 2 koca cilt Dihlevi, Şahvelillah Dihlevi. Bir birim İbn Aşur. Bunların toplamı kadar da Hayrettin Karaman. Evet, bunların toplamı kadar da Hayrettin Karaman dedim. O zaman niye beni dövüyorsun? Niye beni dövüyorsun? Çünkü ben senin söylemek istediğini söylüyorum. Söylemek istediğini ama bir mülahazayla söylemediğini söylüyorum. Niye beni, hani ondan sonra da aklıma bir espri geldi. Dedim ki Peygamberimiz Ayşe annemize dermiş ki, Ayşe ne zaman benden hoşnutsun, ne zaman bana kırgınsın, küssün, ben bilirim dedim. Nereden biliyorsun demiş. Çünkü hoşnut olduğun zaman, benimle aramız iyi olduğu zaman Rabbi Muhammed diye konuşuyorsun. Ama hoşnut olmadığın zaman Rabbi İbrahim, Rabbi Kabe diyorsun dedim, ağladım. Ben de çok duygusal bir adam. Ağladım mı? İyi ağlıyorum. <laughs> Ağladım. Hoca geldi, kafamı kucakladı. Kulağımı öptü. <laughs> Şimdi hoca bunu niye yaptı? Madem ki tecdit yanlısı ve ben hala inanıyorum ki benim söylediğim sadece ilmi mahfillerde ama söylediğim şey hocanın illaki söyleyeceği, söylemek istediği bir şey. Ama hoca korktu. Neden korktu? Çünkü o kadar bağnazlık vardı ki ülkede. Dört mezhepten istifade edelim diyen bu hocayı mezhepsiz yaptılar. Mezhepsiz yaptılar. Hoca da birinci vitese taktı, verdi gazı, verdi gazı. Yani aşabilmek için bütün gücünü verdi ve bir noktaya geldi. Hoca baktı ki eyvah, zemin kayıyor. O İmam Ebu Hanife binasında ders yapıyoruz, telefon çaldı. Aldı, konuştu. Olmaz dedi. Evet, oradan ötekileri duymuyoruz tabii. Hoca bir şey olmaz dedi, öfkeyle kapattı. Soru soran ne soruyor biliyor musunuz? O zaman da devrim var İran'da, öyle bir sempati var. Bir kızımız Şii biriyle evlenmek istiyormuş. Bunun fetvasını hocadan istiyorlar. Tabi burada söylemem mahzurlu ilmi gerekçesi sebebiyle hoca da dedi ki olmaz dedi. Adamlara bak yahu. Daha dün biz dört mezhepten yararlanın dedik. Bizi defe koydular, çaldılar. Adamlar şimdi beşinci mezhepten. Yani ben hocayı bir de iknaya çalışıyor. Yani falanca vaktiyle hocayı aforoz edenler, hocaya karşı böyle hücum edenler bu fetvayı veriyorlar. Hoca baktı ki sizin tıp diliyle fazla ilaç yüklemesi yapmış. Aa, bir de bakmış ki kiminde alerjik durumlar var, kiminde bilmem neler var. Yan etkiler, efendim beklenmedik işte sonuçlar. Frensiz araba gibi gidiyor. Şimdi hani vaktiyle biz gaz verip işte bir yol alalım diye uğraşıyorduk ama şimdi fren miren yok, gidiyorlar. Arkasından hoca tutup yakalamaya ve geri çekmeye başladı. Böyle bir Hayrettin Karaman var benim tasavvurumda. Efendim Allah uzun ömür versin.